Sana söylüyorum oğlum.
Bana mı hekim bey? Benim adım Feyzo. Kibar Feyzo değiller köyde. Bu hayat bizde can ciğer komadı. Ama biz bilirik günah kimdedir. Fukaralıktır her bir şeyin başı hekim bey. Bunu geç anlamışık. Bizim orada kursağımıza bir topak ekmek girdi mi ayranımız kabarır. <laughs> Bir diye üç ayak olup ortalık yerde dolanmaya başlayık. Gel gör ki başlık için para getirip avrat edinmeye kimsenin gücü yetmiyor. Askerliğimi Trakya sınırında yapmışım hekim bey. Cendermeydik sayende. Ula Bilo!
Feyzo!
Bakıyorum onbaşı olmuşsun kro.
Köyün itibarını iskeltem dedim. Hiç adam çıkmıyor. Nerede yaptın cendermeliği?
Trakya hüdüdünde. Ya sen?
İran hüdüdünde. Şükür bitti.
Şükür bitti.
Ulan Feyzo!
Aney! Aney! Gülo, Bilo! Tutmayın ula beni.
Allah Allah! Ulan Biloca! Nereye? Ulan bu işte bir pohluk var. Heh.
Ula bu bizim Feyzo değil mi? Ula bu bizim Feyzo değil mi?
He vallahi askerden kaçmıştır.
Feyzo, hoş gelmişsin lo.
Hoş bulduk.
Hele gel bir çay iç kardeş.
Gelirim, gelirim.
Hoş gelmişsin Bilocan.
Gel hele soluklan.
Geleyim.
Ulan tabakhaneye poh mu yetiştiriyor bunlar?
Sekine kadın da kuşturi.
Nereye Sekine hani? Hayrola?
Sıçmışım hayrına.
Ula bu Bilo Feyzo'yu vuracak. Sakine karı da Bilo'yu öldürecek.
İşte o zaman ben de seni öldürürüm şomağızlı pezevenk.